Merhabalar, ben Ömercan. Size bugün D üç D X dokuz alt kırk üç nokta D L L dosyasının indirilişini göstereceğim ve kurmasını. İlk önce indiriyoruz, hemen indir. Tam indirden indiriyoruz. Siz Google'e yazarsınız D üç D X dokuz X dokuz alt kırk üç D L L diye. Bende olduğu için benim indirmeme gerek yok. Duraklat. İlk önce bunu kopyalıyoruz. Bunun yedeğini alın, ne olur ne olmaz ki. Program dosyaları, ha, pardon. Windows iniyoruz. Şimdi sizin sisteminiz otuz iki bit ise sistem otuz iki, altmış dört ise altmış dört. Benim altmış dörtte olduğu için ben altmış dörte atıyorum. Yapıştır. Zaten ko-, kopyalama. Kopyala ve değiştir yap. Aynı şey ben yapmıştım önceden. Benim önceden olduğu için kopyala değiştir yaptım. Şimdi eğer siz bilmiyorsanız sisteminiz kaç bit, giriyoruz denetim masasına. Sistem güvenlik, sistem altmış dört, benim altmış dört, altmış dört. Siz de buradan öğrenebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz.